Bu sunumda Cobot, işbirlikçi robotlar hakkında bilgi vereceğiz. Bu içerikte, Cobot teknolojisinin temel kavramlarını, endüstriyel robotların iş dünyasındaki evrimini ve bu teknolojinin işletmelere nasıl katkılar sağladığını ele alacağız. Ayrıca, kobotların iş gücüyle etkileşimi, güvenlik standartları, esneklik ve verimlilik gibi avantajlarına odaklanacağız. Bunun yanı sıra kobotların üretim süreçlerinde sağladığı otomasyonun, iş süreçlerini nasıl iyileştirdiğini ve şirketlerin daha verimli hale gelmesini nasıl desteklendiğini inceleyeceğiz. İşbirlikçi robotlar, yani kobotlar, insanların yanında güvenli bir şekilde çalışabilen robotlardır. Geleneksel robotlardan farklı olarak, kobotlar insanlarla aynı alanda birlikte görev alacak şekilde tasarlanmıştır. Bu robotlar, çevrelerini algılayabilen sensörler ve güvenlik sistemleri ile donatılmıştır. Böylece insanlar ve robotlar birlikte çalışırken güvenlik her zaman sağlanır. Teknolojinin ilerlemesiyle kobotlar daha akıllı hale gelmiş, sensörler ve yapay zeka kullanılarak daha verimli ve güvenli hale gelmiştir. Kobotların gelişimi, robot teknolojisinin evrimiyle doğrudan ilişkilidir. Geçmişten günümüze, bu robotlar daha etkili ve çok yönlü hale gelmiş ve çeşitli endüstrilerdeki iş gücüne katkı sağlamaya başlamıştır. İlk robotlar, bin dokuz yüz ellili yıllarda endüstriyel alanda kullanılmaya başlandı, ancak o dönemdeki robotlar, insanlarla birlikte çalışmaya uygun değildi. bin dokuz yüz doksanların başlarında, insanlar ile robotların daha yakın bir şekilde çalışabilmesi fikri gündeme geldi ve bu, kobotların, işbirlikçi robotlar, doğmasına yol açtı. Bu dönüm noktası, insana robot etkileşimini mümkün kılan teknolojilerin geliştirilmesiyle gerçekleşti. Universal Robots gibi firmalar, kobot teknolojisini geliştiren ve bu alanda öncülük eden ilk markalardan biri oldu. Kobotlar, güvenlik sistemleri entegre edilmiş ilk robotlar olarak, insanların bulunduğu ortamlarda güvenli bir şekilde çalışabilme özelliğine sahipti. İlk endüstriyel kullanımları ise otomotiv sektöründeki montaj hatlarında gerçekleştirildi. Zamanla gelişen teknoloji, kobotları daha hızlı, esnek ve güvenli hale getirdi. Bu ilerlemeler, üretim süreçlerinde büyük bir dönüşüm yaratarak endüstriyel üretim anlayışını köklü bir şekilde değiştirdi. Kobotların teknolojisi ve yapısına odaklandığımızda, üç ana özelliği öne çıkmaktadır. İlk olarak, sensörler önemli bir yer tutar. Kobotlar, insanlarla güvenli bir şekilde çalışabilmesi için etrafındaki insanları, mesafeleri ve hareketleri algılayan gelişmiş sensörlere sahiptir.
Bu sensörler, kobotların çevresel farkındalık kazanmalarını sağlar ve iş güvenliği açısından kritik bir rol oynar. İkinci olarak, hareket ve kontrol sistemleri üzerinde durmak gereklidir. Kobotlar, yüksek hassasiyetli motorlar ve tahrik sistemleriyle çalışarak mikron seviyesinde hareket edebilirler. Onların karmaşık ve hassas görevleri başarıyla yerine getirmelerine olanak tanır. Bu teknoloji, özellikle montaj, paketleme gibi hassas işlerde kobotları tercih edilen araçlar yapmaktadır. Son olarak, veri toplama ve analiz süreçleri önemli bir yere sahiptir. Kobotlar görev sırasında sürekli olarak veri toplar ve bu verileri analiz eder. Bu sayede çalışma süreçlerini optimize eder ve verimliliği artırırlar. Bu sürekli veri toplama, robotların görevleri daha etkin ve hatasız bir şekilde gerçekleştirmelerini sağlar. Bu üç ana özellik, kobotların endüstrideki etkinliğini ve işlevselliğini artırarak onları modern üretim süreçlerinde vazgeçilmez bir araç haline getiriyor. Kobotların teknolojisi ve yapısı, üretim süreçlerinde önemli bir dönüşüm yaratmaktadır. İlk olarak, kolay programlanabilirlik özelliği dikkat çeker. Kobotlar, karmaşık yazılım bilgisi gerektirmeden, kullanıcılara hızlı bir şekilde programlanabilme imkanı sunar. Bu özellik, üretim hattında hızlı değişiklik yapılabilmesini sağlar, böylece esneklik ve verimlilik artar. Bir diğer önemli özellik ise esnek montaj yeteneğidir. Kobotlar, hafif ve esnek yapıları sayesinde farklı görevler için kolayca adapte olabilirler. Bu çok yönlülük, onları üretim sürecinin her aşamasında farklı amaçlar için kullanılabilir hale getirir ve üretim hattındaki iş gücü ihtiyaçlarını karşılamada esneklik sağlar. Kobotlar, sahip oldukları güç ve tork sınırlayıcı sistemler sayesinde insanlarla temas ettiklerinde otomatik olarak dururlar. Bu sayede, insanlar ile aynı çalışma alanını güvenli bir şekilde paylaşabilir. Bu özellik, özellikle insan-makine işbirliğinin yoğun olduğu üretim ortamlarında büyük avantaj sağlar. Kobotlar, insanlarla birlikte çalışırken verimliliği artıran ve güvenliği ön planda tutan özellikleri ile endüstriyel süreçleri dönüştürüyor. Montaj hattında, örneğin bir operatör bir parçayı tutarken, kobot diğer parçayı yerine takabilir. Bu tür bir işbirliği, üretim hızını artırır ve iş gücünü daha verimli kullanır. Kobotların güvenlik mühendisliği ise oldukça gelişmiştir. Bu robotlar, belirli bir kuvvetin üzerine çıkamaz ve birine çarptıklarında zarar vermemek için güç ve hız sınırlamaları bulunur.
Ayrıca çevresel algılama yetenekleri sayesinde, çevrelerindeki insanları ve nesneleri algılayarak tehlike anında hemen durabilirler. Bu özellik, iş yerinde güvenliği sağlamak adına çok önemlidir. Kobotlar iş yükünü insanlarla paylaşarak, operatörlerin daha karmaşık ve detaylı işlere odaklanmalarını sağlar. Bu işbirliği, sadece üretkenliği artırmakla kalmaz, aynı zamanda çalışanların iş güvenliğini de sağlamada önemli bir rol oynar. Kobotların avantajlarına odaklandığımızda, ilk olarak esneklik önemli bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Kobotlar, farklı görevleri hızla yerine getirebilme ve kolayca yeniden programlanabilme yetenekleriyle üretim süreçlerine büyük katkı sağlar. İkinci olarak, güvenlikleri göz önünde bulundurulduğunda, kobotlar insanlarla güvenli bir şekilde çalışabilen robotlardır. Bu özellikleri sayesinde iş kazalarını azaltır ve iş yerindeki güvenliği artırır. Üçüncü olarak, kobotlar rutin işleri üstlenirken, çalışanların daha yaratıcı ve karmaşık işlere odaklanmasını sağlar, böylece verimlilik artar. Montaj, kalite kontrol ve ambalajlama gibi birçok alanda bu robotların sağladığı verimlilik önemli bir avantaj sunar. Kobotların güvenlik özellikleri, insanlarla etkileşimde önemli bir rol oynamaktadır. İlk olarak, karmaşık güvenlik önlemleri yerine entegre çözümler sunulması, kobotları kullanıcı dostu hale getiriyor. Açma, kapama, sınır çizgileri ve sensörler ile hızlı bir güvenlik sağlanıyor. İş ortamlarında kolaylıkla uygulanan basit ama etkili güvenlik çözümleri anlamına geliyor. İkinci olarak, kobotların darbelere duyarlı sensörlere sahip olması, iş yerinde güvenliği artıran kritik bir özellik. Kobot birine çarpmak üzere olduğunda, sensörler hemen devreye girerek robotu durduruyor. Kazaları önlemeye yardımcı olur. Son olarak, kuvvet ve hız sınırlamaları, kobotların insanlarla güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Kobotlar, kendilerine zarar vermemek için güçlerini ölçer ve hızlarını kontrol altında tutar. Her robotun üzerinde bulunan acil durdurma düğmesi, güvenliği daha da artırır. Ancak, çoğu durumda kobotlar, çevrelerindeki tehlikeleri algılayarak kendiliğinden durur. Kobotların kullanım alanlarına göz atacağız. İlk olarak, otomotiv endüstrisinde çok çeşitli görevlerde kullanılabildiklerini belirtmek gerekir. Kobotlar, parça montajı, boyama, kaynak, vidalama ve kalite kontrol gibi işlemleri yerine getirerek verimliliği önemli ölçüde artırıyor. Ayrıca, gıda ve içecek endüstrisinde de önemli bir rol oynuyorlar. Burada, kobotlar paketleme, etiketleme ve dolum gibi kritik görevleri üstlenerek hem üretkenliği artırıyor hem de kaliteyi sağlıyor. Kobotların esnek yapısı, onlara farklı sektörlerde görev yapabilme yeteneği kazandırıyor.
Elektronik endüstrisinde kobotlar kart montajı, lehimleme ve kalite kontrol gibi kritik işlemlerde önemli bir rol oynuyor. Bu üretim süreçlerini hızlandırırken aynı zamanda hata oranını da azaltıyor. Eğitim sektöründe ise kobotlar fen, teknoloji, mühendislik ve matematik derslerinde robotik kodlama eğitimine yardımcı oluyor. Öğrenciler bu teknolojiyi kullanarak pratik deneyim kazanma fırsatı buluyor. Bu iki sektör, kobotların sağladığı avantajları en iyi şekilde değerlendiren alanlar arasında yer alıyor. Tarımda kobotlar hasat, sulama, toprak işleme ve bitki dikme gibi birçok görevde etkili bir şekilde kullanılıyor. Çiftçilerin iş yükünü azaltırken verimliliği artırmalarına yardımcı oluyor. Özellikle hassasiyet ve hızın önemli olduğu bu görevlerde kobotlar büyük avantaj sağlıyor. İnşaat sektöründe ise kobotlar, beton dökme, sıva yapma ve demir çubuk yerleştirme gibi görevlerde aktif rol alıyor. Bu projelerin zamanında tamamlanmasını sağlarken, aynı zamanda insan gücünün daha güvenli ve verimli kullanılmasına olanak tanıyor. Kobotlar, bu sektörlerdeki dönüşümde kritik bir rol oynuyor ve gelecekte daha fazla yenilik ile karşımıza çıkacak. Yarının kobotları, yapay zeka sayesinde daha otonom hale gelecek ve kendi kararlarını verebilecek. Bu gelişme, insan müdahalesine duyulan ihtiyacı azaltarak daha bağımsız bir çalışma modeli sunacak. Ayrıca, yeni nesil sensörler ve algılama teknolojileri, kobotların çevresindeki değişimleri daha hassas bir şekilde algılamasına olanak tanıyacak. İnsanları, nesneleri ve çevreyi ayırt edebilme yeteneği, güvenliği daha da artıracak. Son olarak, esnek ve kompakt tasarımlar, kobotların daha küçük alanlarda kullanılabilmesine olanak sağlayacak. Bu taşınabilir ve modüler yapılar, onları farklı sektörlerde daha yaygın ve verimli bir şekilde kullanılabilir hale getirecek. Eğitimimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa, lütfen bizimle iletişime geçin.